Ordunun Duası. Yılmam ölümden, yaradan askerim. Orduma gazi dedi peygamberim. Bir dileğim var, ölürüm isterim. Yurduma tek düşman ayak basmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber gökten şehitler. Amin, amin, Allahu Ekber. Türk eriyiz, silsilemiz kahraman. Müslümanız, Hakk'a tapan Müslüman. Putları Allah tanıyanlar aman. Mescidimin boynuna çan asmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber gökten şehitler. Amin, amin, Allahu Ekber. Millet için etti mi ordum sefer? Kükremiş arslan kesilir her nefer. Döktüğü kandan göğe vursun zafer. Toprağa bir damlası boş akmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber gökten şehitler. Amin, amin, Allahu Ekber, Allahu Ekber. Ey ulu Peygamberimiz neredesin? Dinle minaremde öten gür sesin. Gel bana yar ol ki cihan titresin. Kimse dönüp süngüme yan bakmasın. Amin desin hep birden yiğitler. Allahu Ekber gökten şehitler. Amin, amin, Allahu Ekber, Allahu Ekber.